Evet, bundan daha iyisi nasıl olur gerçekten? Yüksek bir tepedeyiz. Burada bizim tabii ki Cankurtaran diye bir yer var. Arkası da böyle uçsuz bucaksız dağlar var. Ben denizde oturuyorum tabii ki canlar. Buradan her yere ulaşabiliyorum, tüm dünyaya. Bu ne yaratır? Neden bahsetmek istedim size Denizli ve şehrin enerjisi? Bazı şehirler vardır, o kadar ağırdır ki enerjisine. Orada bir kapalı kutu gibidir. Gittiğiniz zaman içiniz sıkılır ve böyle mideniz burkulur. Aslında siz oradaki enerjileri algılıyor olabilir misiniz? Ve şu anki algıma gelen nedir biliyor musunuz canlar? Burada otururken arkadaşımla şehrin enerjileri o kadar harika ki hep ben aslında buradan gitmek istedim ve burada hiçbir şekilde ne ev alma gibi ne de bir yatırım yapma gibi bir planlama olmadı. Neden? Ve şu anda çok iyi farkındayım. Altta yatan o kadar enerjiler var ki burada. Bizim burası biraz daha böyle bilinç olarak daha farklı ve yargılarla dolu bir şehir. Ama para olarak gerçekten insanlar burada parasını yaratabiliyor. Ve tekstil kenti tabii ki. Ve baktığım zaman şu oldu. Neden bilinçsiz bu kadar insanlar diye sorguladığım zaman altta yatan enerji. Burada zaten bir tarihi kalıntılar var Pamukkale tarafında. Çok ölenler vardı burada. Çok o kadar eziyet çeken insanlar vardı ki bu toplumun halkı geçmişte atalar tabii ki geçmiş yaşamlarda o kadar eziyet etmişler ki o halk. Ve ben burada görüyorum ki bunu tacizler var, tecavüzler var kız çocuklarına o kadar çok eziyetler var ki hele kız çocuklarına, o küçük kız çocuklarına taciz, tecavüzler var. Evet, şu andaki gündemimiz de bu zaten. Kadınların ve kız çocuklarının, insanların tacize uğraması. Erkekler uğramıyor mu? Uğruyor ama erkekler bunu çok bahsedemiyor tabii ki. Evet, bu enerjiyi fark ettim. Evet, burada da bir söz vardı. Geçmişte bir neydi? Gelen çok böyle Mevlana gibi insanlar geliyor. Buradaki insanlara olmasın, dıştan gelen insanlar olsun diye bir ahd var aslında burada. Gerçekten o ahd işe yarıyor burada. Niye? Çünkü ahd ne demektir ya? Sen bir insanın gerçekten canını yakmışsındır <clears throat> ve Şems gibi orada bir ahd edip yıkıp çevirmişsindir o şehri. İnsanların da ahtları var. Ölen o saf temiz çocukların da ahtları var. İşte bu enerji buradan geliyor. Evet, Buranın enerjisi güzel gibi görünüyor ama ağırdı her zaman. Tabii ki ben daha farklı bakış açılarına sahip olduğum için çok da girmedim o enerji alanlarına. Evet ve kendime soruyorum. Burada ben neyi değiştirmeye geldim? <laughs> İnsanlar burada bana da deli demişlerdi. Sen ne yapıyorsun Yasemin demişlerdi. Evet, sen ne anlatıyorsun be demişlerdi. Ve şimdi çok iyi farkındayım ki kendi yapmış oldukları bütün kötülükleri örtmek için insanlara deli de diyebiliyorlar. Uyumsuz da olabiliyorsun. Bunda hiçbir yanlışlık yok gerçekten. Evet, sizler olduğunuz şehirlere bir bakın. Bazı şehirler vardır zaman yoktur ve bükülür. Bazı yerler vardır o kadar harikadır ki, o kadar muhteşemdir ki. Gerçekten siz nerede oturuyorsunuz ve niçin oradasınız? Acaba oradaki isteyip de istemediğiniz yerde oturuyorsanız orada size geçmişten gelen <clears throat> enerjetik varlıklar mı tutuyor yoksa siz orada bilinci mi davet etmeye geldiniz? Gerçekten bu ne yaratır? Evet, bu çok şey yaratır. Kaçınızda oturduğunuz evlerde hani böyle sıkılırsınız, orası iyi gelmez. Orada bir enerjetik alan vardır ve varlıklar vardır. Hiç dikkat ettiniz mi? Evet, bu buradan geliyor. İşte aslında baktığınız zaman tacizler, tecavüzler de ne oluyor? Size implante ediliyor ve siz kendi çocuğunuzu korumaya çalışırken onun beynine şunu ekliyorsunuz bir yandan. Kendi ailenizi korumaya çalışırken. İşte siz bir şey söylemeseniz de onlar fark ediyorlar. Algı olarak, enerjetik alan olarak. İşte aman gitme tacize uğrarsın, aman tecavüze uğrarsın, aman öldürülürsün, bak kadın cinayetleri o kadar çok ki denilir. Evet, neden çok olmasın? Çünkü bizler yaratıyoruz. Bizler enerji olarak onlara güç veriyoruz. Çünkü odağımız orada, neyi düşünüyorsak onu yaratıyoruz canlar gerçekten. Evet, bu gerçekten bu yayın sizin için, bu bilgi sizin için ne yaratır ve farkındalık olsun. Daha çok tecavüze ve öldürülmekle ilgili alakalı olduğunuz yere her şeyini iptal edelim lütfen burada. Daha çok biz bilinçten işlemek için ben ne olabilirim, ben nasıl kendim olabilirim sorusunu gerçekten hayatınıza davet etseniz ne yaratır? Bunu nasıl olabilirsiniz? Eğer ben kendim olsaydım neyi seçerdim? Eğer ben kendim olsaydım nerede olurdum? Ve eğer ben kendim olsaydım ne zaman olurdum? Açığa çıkan her şeyi iptal ediyoruz tabii ki. Evet, aslında her düşüncemizi biz etrafımıza radyo frekansları gibi yayıyoruz. Hele bu televizyonlar var ya, algı operasyonu olan, oraya çok dalıyoruz. İşte orada bizim bilinçaltımız dediğimiz aslında bilinçaltı değil de algılarımızla oynandığının farkında mısınız? Siz her gün korkudan işlerseniz ve her gün kaybetme duygusundan işlerseniz ve her gün işlerin yokluğundan işlerseniz tabii ki bu evreninizde bu olacak. Eğer ben ne yaratabilirim diye işlerseniz evreninizde farklı olacak.
İşte bu taciz ve tecavüzler neden çıkıyor? Bizi bilinçten uzaklaştırmak için çıkıyor. Siz de sosyal medyada görüyorum birisi tacize uğruyor. Evet, altta yatan planlama çok farklı. Sizler bunu böyle algılıyorsunuz. Sizlerle nasıl uğraşılır? Gerçekten şöyle uğraşılır. Sizin o duygularınızı istismar ederek uğraşılır. Sosyal medya bunun bir parçası. Siz orada tepki vererekten gerçekten bunu orada ortadan kaldırmıyorsunuz. Tepkiselliğiniz sizi daha çok tecavüzcülere, daha çok tacizcilere sinyal olarak gidiyor ve ortaya çıkıyor. Siz nasıl yapabilirsiniz? Siz kendi duygularınızı, ona bağımlı olan duygularınızı kestiğiniz zaman, o korkularınızı kestiğiniz zaman, bilinçten işlediğiniz zaman, farkındalığınız güçlü olduğu zaman işte siz de dünyaya katkı olursunuz ve sizin sayenizde bir duygunuz sizden gider 350 bin kişi ve özgürleştirirsiniz. Access'in içinde bu vardır. İşte bunun için ben Access Consciousness'ı çok seviyorum. Kolay araçlar. Uzatmaya gerek yok diyorum insanlara. Tabii ki siz neyi seçiyorsunuz? <laughs> Ve gerçekten de bunu seçerken de, kendinizi değiştirmeyi seçerken de türlü yollara gidip de Nirvana'ya mı ulaşmayı seçiyorsunuz? Nirvana diye bir şey yok. Sadece bilinç var. Bilince ulaştığınız zaman gerçekten kendiniz oluyorsunuz. Ben onun için Access Consciousness araçlarını gerçekten harika seviyorum. Ve kolaylaştırmayı da seviyorum. İnsanları, danışanlarımı ve eğitim vermeyi seviyorum. Şu anda bir grubumuz var. Çeldirici implantlardan çıkıyoruz. Ve oradaki insanları kolaylaştırmayı seviyoruz Emel ablayla. İşte siz neyi seçiyorsunuz gerçekten? Gerçekten sapkınlığı mı seçiyorsunuz? Aslında sapkınlık diye bizi öyle kötü empoze ettiler ki sapkınlık aslında sizin dünyayı değiştiren gücünüz olabilir mi? Bilinçten işleyen gücünüz olabilir mi? Farklılığınız olabilir mi? Siz sapkın olabilirsiniz ama sapık değilsinizdir canlar. Sapık olanlar da tabii ki seks bağımlıları ve öldürme enerjisi olan insanlar da ne oluyor? Seks bağımlıları her şeyi davet ediyor hayatında. Kaç kişi seks bağımlısı ve kaç kişi şifacı burada? Onu sormak gerekiyor gerçekten. Gerçekten kendin olduğunda her şeyin ötesine geçiyorsunuz. Ve gerçekten kız çocuklarımız var muhteşem. Onlara lütfen enerjisel olarak güzel katkı olalım. Ve Access öğretebiliriz onlara. Siz de eğitim alıp onlara öğretebilirsiniz. Gerçekten onların altyapısını yaptıktan sonra onlar kendi yollarını bulacaklar. Lütfen tepkisellikten değil, oluştan işleyelim. Rekabetten değil, biz ne yapabilirizden işleyelim. Ve savaştan değil, hele kendimizle savaştan değil ve katkıdan işleyelim. Gerçekten bu ne yaratır? Evet, şehrin enerjilerinden çıktık. Nelere ulaştık? Evet, şehrin enerjilerinin bazıları ağırdır. Hele ağır olan yerler vardır böyle Irak, Suriye gibi. Orada muhteşem varlıklar ve entiteler vardır. Her gördüğünüzü siz insan mı zannediyorsunuz? Her gördüğünüz gerçekten insan değildir. Sizi çeldiren insanlardır bazen <laughs> ve buna yaratır diyorum. Herkese sevgiler, katkı olsun. Neşeli günler.